Yeter. <laughs> Yeter be. Sus. Ha, miyav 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 miyav. Başımın etini yedin ya. Ne oluyor sana, biraz sus ya. Sus, sus, sus be kedi. Ay, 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 nasıl da bakıyor bana. Bakayım. Ay, çirkin gözlerim var ya. <laughs> Gel buraya. Nereye kaçıyorsun sen bakayım? Ha? Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereden kaçabileceğini mi zannediyorsun sen? Ha? Ne yapsam acaba? Sus dedim sana. İkide bir miyav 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 miyav. Uyutmadın beni ya. Ne yapsam acaba? Dur birazcık daha oynayayım bari. <laughs> Lay lay lay. <laughs> Cici kedi. <laughs> Lay lay lay. Çok seviyorum seni cici kedi. <laughs> Sen var ya sen. Sen var ya sen. Ne yapacağım seni biliyor musun? Gel buraya gel cici kedi, gel gel. Seni buraya koyayım da gör gününü. <laughs> Sus! Aa, çok da sıkı böyle kilitlenmiş burası yahu. Burada duracaksın. Bana bak. Sesin çıkmayacak senin. Ay, ben birazcık dinleneceğim. Sakın sesin çıkmasın ha. Ama bunu bir yere saklayayım da. Acaba nereye saklasam? Aa, sus! Çok konuşuyorsun sen. Sus biraz be. Aa, gel gel. Bak ben seni nereye saklayacağım. Neresi olsun neresi? Aa, <laughs> buldum. <laughs> Sus dedim sana. Hiç boşuna miyavlama. Seni bir kere buraya saklayacağım. Burası çok iyi bir şey. <laughs> Senin için çok iyi bir yer olacak burası. Şurada dur, tamam mı? Kimse seni bulamasın. Belki birileri gelir de seni arar marar. Sus, sus dedim sana. <laughs> Birazcık dinlenmek zorundayım. Şuraya be. Oh be! Öf be! Kafam şişti ya. Allah! Oh.
Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar kedimi kaybettim. Gören var mı kedimi? Evet evet, küçük küçük bir kedi. Bilmiyor musunuz? Kandırmayın beni arkadaşlar. Arkadaşlar her yerde aradım. Bütün sokakları aradım. Parkları aradım. Kaçabileceği her yeri aradım. Evin hiçbir yerinde yok. En sonunda buradan geçerken kedinin seslerini duydum benim kedinin. Biraz böyle farklı bir miyavlaması var. Buradan geldi eminim. Burası da kimin evi? Scary Teacher'ın evi, deli öğretmenin. Şu an evde mi arkadaşlar? Evde mi şu an? Ne yapacağız? Bakalım, her tarafı dolaşacağım. Kedimi bulmam lazım. Eğer bulduysa nasıl davrandı? Umarım iyi davranmıştır, kötü davranmamıştır. Beraber bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, evet. Şu an Scary Teacher'ın evindeyim. Ve inanılmaz derecede heyecanlıyım. Kedimin sesi geliyor ama nereden geldiğini bulamıyorum bir türlü. Koskocaman ev arkadaşlar. Umarım kötü bir şey yapmamıştır. Başına kötü bir şey gelmemiştir. Yoksa onun hesabını sorarım. Evet, şu odalardan başlayayım. Tek tek odalara bakacağım. Şu an Scary Teacher nerede? Efendim? Yukarıda mı? Uyuyor mu? Tamam, tamam. Tam sırası şimdi. Odalara tek tek bakıyorum arkadaşlar. Geldim buraya. Evet, burası herhalde Scary Teacher'ın çalışma odası. Çalışma odası da çok karışık. Burayı gördünüz mü? Burada ne var böyle? Aman tanrım. Bu ayı postu mu arkadaşlar? Bu ayı postu. Benim kedime de mi yapacak yoksa bundan? Olamaz. Yazık, yazık, yazık hayvana. Benim hemen kedimi bulmam lazım. Burada yok kedim. Hemen kedimi bulmam lazım. Burası ne böyle? Burası ne böyle? Çocuk odası. Ama deli öğretmenin, Scary Teacher'ın çocukları yok. Burası bir tuzak mı? Aman tanrım, hayvan postları, çocuk odaları. Şuraya bak, iki tane. Ne yapacağım? Ben buradan hemen buradan kedimi alıp gitmem lazım. Hemen kedimi bulmam lazım. Kedim nerede? Kedim. Ses gelmiyor buradan. Ses yukarıdan geliyor. Yukarıdan, burada değil. Burada değil kedi. Burada da yok. Burada da yok. Nerede bulabileceğimi bilmiyorum. Evet, yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkarsam eğer ne olacak onu da bilmiyorum. Sesi duydunuz mu? Deli öğretmen geliyor. Sesi duydunuz mu? Deli öğretmen geliyor.
Ha? Aa, sesler geliyor buradan. <laughs> Yoksa birileri mi var burada ya? Aa, pencereyi de açık unutmuşum zaten. Kesin birisi girdi içeri. Kesin birisi girdi buraya yine. <laughs> Onu bulacağım ama. <laughs> Onu bulacağım. Aa, sesler. Koklayayım şöyle. Buralarda birileri var ama. Nerede? Neredesin? <laughs> Ses ver bakalım bana. Hadi gel bakalım. <laughs> Ha, yok gibi burada kimse sanki. Ha, sanki burada kimse yok gibi. Ha? Şuraya da bir bakayım. Kimse yok mu? Ha, kimse yokmuş. <laughs> Neyse. Bulurum nasıl olsa.
Evet arkadaşlar, gitti herhalde. Bakıyorum şimdi. Evet, diğer odaya gitti. Hemen yukarı çıkayım. Yukarıda kedimi arayayım. Kedime neler yaptı bu? Hemen bakmam lazım kedime.
Kedimi bulacağım. Kedimi bulacağım şu an. Buralarda bir yerde sesini duyabiliyorum. Artık daha net duyuyorum sesini. Evet. Buralarda nerede olabilir? Lütfen bana söyle nerede olduğunu. Bu tarafta mı, bu tarafta mı, arkada mı? Nerede? Koltuğun arkasının altında mı? İçinde mi? Nerede? Hiçbir yerde bulamıyorum. Hiçbir yerde bulamıyorum. Gelecek. Gelecek. Ne yapacağım bilmiyorum. Burada da yok. Burada da yok. Geliyor, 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 geliyor.
<laughs> Kimseyi bulamadım. <laughs> Kimse yok ortalıklarda. <laughs> Ortalık gayet sessiz. Dilim damağım kurudu, bir bardak su alayım. <laughs> Su! Bardak! Allah bilir buralara saklanmıştır. Kimse o artık. Bardak nerede ya? Bardak da kalmamış. Aa, bir su içelim. Gel bakayım. Ay çok susadım ya. Sürekli var ya kovalamaca, sürekli kovalamaca bıktım. <laughs> Ay şurada bir dinleneyim ya. Ay. Oh. Şöyle rahatlayayım bari. <laughs> Yine uyuyacağım ya. Hep uykum geliyor benim de bugün ya. Hep bu kedinin yüzünden ya. Tüylerini her tarafıma bulaştırdı ya. Bu tüyler bir bana uyku yapıyor. <laughs> Hem de hapşırık yapıyor. Biraz uyuyayım bari. Ne oluyor be? Ne oluyor? Tuhaf tuhaf şeyler olmaya başladı bana ya. Rüya mı gördüm ne anlamadım. <laughs> Uyanayım bari. Ay, kediye bir baksam mı acaba? Acaba kedi ne yapıyor? Kedi! Kedi!
Arkadaşlar kedi mi dedi? Benim kedim, benim kedim. Ne yapacak kedime? Benim bunu gizlice izlemem lazım. Bakmam lazım. Ne yapıyor kedime? Kedim, kedim, kedim.
Gel bakalım buraya.
Kedim, kedim.
Ne yapıyorsun burada? Bakayım. <laughs> Gel buraya. Sen var ya sen. Senin yüzünden uyandım. Sen mi beni uyandırdın? Ya sen nasıl bir kedisin? Sus demiyor muyum ben sana ya? <laughs> Kaçabileceğini falan mı zannediyorsun sen? Ha? Bana bak. Bana bak bakayım.
Kedim.
Dur burada. Sesini de çıkarma bir daha. Kesin beni bu kedi uyandırdı ya. Kesin bu kedi uyandırdı beni ya. Allah'ım bir uyutmuyor beni ya. Uyuyacağım ben. Bak kedi. Sesini çıkarma. Banyoya mı gitsem ya? Bir banyoya gideyim, bütün uykum uykum kaçtı ya. Tövbe.
Evet gitti. Banyoya gitti. Benim hemen gidip benim kedimi, küçücük kedimi almam lazım. Daha sonra onu yapacağım biliyorum. Onu yapacağım biliyorum. Ha? Geliyor, geliyor, tekrar geliyor.
Ha? Kremim nerede benim ya? Nerede bu krem ya? Aa, nereye koydum ben bu kremi bulamıyorum ya.
Ne krem?
Krem neredesin ya? Aa, krem nerede ya?
Krem arıyor.
Hiçbir yerde yok.
Ne krem acaba?
Bir daha iyice bakayım şu banyoya ya. Görmedim herhalde. Kremim neredesin? Ha?
Ne kremmiş ya? Ne kremmiş ya? Şu an, evet, şu an banyoda. Ben kedimi bulacağım, kedimi. Kedi, miniş, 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 miniş. Sesi buradan gidiyor. Burada yok. Burada da yok. Atmış mıdır? Hayır. Hayır olamaz, buraya atamaz. O kadar da gaddar değil. Miniş. Ha, burada. Miniş. Miniş. Minişim benim. Minişim benim. Seni çok üzdüm mü? Sen görürsün. Sen görürsün. Sen görürsün. Ah. Çok ses çıktı. Bu ne? Bu kremi mi? Ben sana yapacağım biliyorum. Burada ne var? Evet. Ne var burada? Ah, bu kaşıntı. Ah, kaşıntı. Evet. Evet. Göreceksin sen. Sen göreceksin. Deli öğretmen. Bana yaptıkların acısını çekeceksin. Burada senin kremin ve göreceksin nasıl kaşınacaksın. Benim kedimi almak neymiş göstereceğim ben sana. Benim kedime neler yaptın. Canisin sen. Cani. Geliyor, geliyor.
<laughs> Kremimi bulamıyorum ya. Kremimi ben nereye koydum ya? Allah Allah. Ha? Ha? Ben az önce buraya bakmadım mı be? Allah Allah, ayaklarım var bu kremin ya. Nasıl geldin sen? Burada yoksun ya. Aa, benim bugün çok uykum var. Çok uykum var. Uykumu alamadım bu pis kedinin yüzünden. Süreyim bari şu kremi birazcık. Aa, bu krem beni çok rahatlatıyor. Masaj gibi bu krem, masaj gibi. Aa, oh, çok güzel. Zaten güzelim, iyice güzel oldum vallahi.
Ha? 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 Ne oluyor bana? Aa, aa, kaşınıyorum. Aa, her tarafım kaşınıyor. Aa, kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Ay, ay. Kim yaptı bunu bana? Kim var orada? Burada birisi var. Kesin birisi var. Çok kaşınıyor. Ay, ay, çok kaşınıyor. Kim yaptı bunu?
Ben yaptım. Ben yaptım. Kaşın, her tarafın kaşınsın.
Ay,
Sen bu kedimi niye aldın? Neden aldın bu kedimi? Ha? Niye aldın?
Aa, pis kedi.
Pis kedi değil.
Senin mi o kedi?
Senden daha temiz.
Aa, o kediyi yiyeceğim.
Oh, oh. Nasıl kaşın? Kaşın tozu nasıl?
O kediyi yiyeceğim. O kediyi.
Kaşınıyor musun?
Au.
<laughs> Kaşınıyor musun?
Her tarafım kaşıyor.
Seni şikayet edeceğim. Kedimi çaldın sen benim. Bir de senin aşağıda koskoca ayı postu gördüm. Ayı öldürdün sen değil mi? Ha?
Ay benim. <laughs> Çok kaşınıyor.
Ha? Ha?
Çok kaşınıyor.
Acısı. Oh, oh. <laughs> Ben gidiyorum.
Yakalayacağım.
Polisi de arayacağım.
Yakalayacağım.
Gelecekler buraya.
Yakalayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Seni yakalayacağım. O kediyi de yakalayacağım. Seni de yakalayacağım. Aa, çok kaşınıyor.